Ben röportajları zamanında teslim ediyorum.
Fotoğraflar gecikiyor şekerim.
Şesu kıyafetleri mağazalardan gününde toplamıyor ki.
Anam ne yapayım? Sağ olsun bir araç istiyoruz. Burhan Bey'in onay vermesi en az 3 gün.
Arkadaşlar böyle karşılıklı suçlamalarla nereye kadar? Ofisin içerisinde negatif elektrik toplanıyor. Doğru muyum Yaprak Hanım?
Yok yok. Ben biliyorum ne yapacağımı. En son Londra'ya gittiğimde bir şirkette anlatmışlardı. Onu deneyeceğim.
Toptan işten çıkarma falan değil değil mi Saadettin Bey?
<laughs> Yok canım, olur mu? Ben sizin gibi ucuz elemanı nerede bulurum ya? <laughs> Bakmışlar ki her birim ötekini suçluyor. Kimse diğerinin işine saygı göstermiyor. Herkesi birkaç günlüğüne ötekinin işine yerleştirmişler.
Nasıl yani? Bir dakika şimdi. <laughs> Ya mesela Fatoş çay ocağına geçecek. Ben moda editörlüğü falan yapacağım yani. Onun gibi bir şey mi olur?
Aynen öyle.
<laughs> Kim inanır canım buna?
Dur canım dur. Espri yapma şimdi. Arkadaşlar kura çekeceksiniz. Mesela 3 günlüğüne herkes ötekinin işini yapacak. Yani herkes şey kuracak. Şey kuracak ya. Empati.
Oo, o kelimenin modası çoktan geçti Saadettin Bey.
Fatoş Hanım, ben patronum. Benim söylediğimin modası hiçbir zaman geçmez. <laughs> Hadi arkadaşlar, kura çekin. Ben daha sonra gelip kontrol edeceğim sizi.
<laughs> Tombalacı İzmir işi değil, değil mi bu?
Şesu ver şunu. Evet çekiyorum, çektim. Aslı çıktı çocuklar. Röportaj yapacağım. Oh ne rahat.
Rahat derken?
Ben çekiyorum.
Aa, <laughs> Fatoş çıktı Fatoş. Ben genel yayın yönetmeni oldum. <laughs>
İyi tamam, fazla sevinme. 3 gün sürecek zaten. Dur bir de ben çekeyim bakayım kim çıkacak. Aa Yaprak. Moda çekimlerimi yapacağım şimdi ben.
Mankenlerin kaprisleriyle biraz da sen uğraş.
Artık çekeceğiz. Başa gelen çekilir.
Ben çekiyorum. Şesu çıktı çocuklar ya. Abi şansa bak.
Çaylarımız, kahvelerimiz kimdenmiş? Aslı Hanımcığımdan. Sarı, koş bakayım, koş, koş. Köşeden bana somonlu salata kap gel. Hadi, naş, hadi.
Ya inanmıyorum sana ya. Ne gülüyorsunuz ya? Bir dakika ya. Buradaki üretim zinciri içindeki benim fonksiyonum bu mu yani? Çay kahve getir götür mü? Böyle mi senin?
Olur mu ya? Şey de yapıyor çocuk. Aa, ne? Söyle adını.
Bitki çayı yapıyor yaprağı.
Ha?
Ben çekiyorum, nefeslerinizi tutun. Dan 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 dan. Selin çıktı.
Oo, hadi bakalım siz de tatile gidiyorsunuz Burhan abi.
Ne demek şesut bu ya? Olur mu öyle şey? Selin Hanım bizim dergimizin vazgeçilmez bir elemanıdır. Patronun kızı diye nedir bu zengin düşmanlığı, servet düşmanlığı? Ki ben bunlardan çok çektim buraların çocuğu olduğum için.
Peki Selin ne iş yapıyor Burhan Bey?
Efendim? Selin burada işte dergiler geliyor filan. Ben teknik konulara pek hakim olamadığım için bilemeyeceğim.
Şimdi Burhan abi, ben buraya gelen krem, allık ve kozmetik bu tarz ürünleri deniyorum. Tamam mı? Sonra benim bir sayfam var. Bu denediğim ürünleri o sayfamda işte şunun kokusu güzel, bunun dokusu güzel, bu şöyle, bu böyle diye yazıyorum. Olay bu.
Çok güzel. Bence tüketiciye müthiş bir hizmet.
Eh o zaman Selin'e de Burhan'ın işi kalıyor yani idari müdürlük. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah.
Buyurun.
Ay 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 çıldıracağım ya. Bütün röportajlar aynı güne mi denk gelir? Of of.
Ya dedim ben sana.
Aslı sen bana şuradan bir kahve ver.
İki olsun ofis girl.
Sen bana ofis girl mü dedin?
Şaka yaptım canım. <laughs> Böyle benim otorite olmam sizi rahatsız etmiyor, değil mi?
Yaprak, şekerim tabii ki otorite olacaksın. Çünkü sen şu anda bu derginin editörüsün.
Ya. <laughs> Aslı, kahvem nerede?
Dur patlama. Aa.
Tamam ya, pardon özür dilerim ya. <laughs> Acelesi yok.
<sighs> Arkadaşlar, bence ofise yeni bir cappuccino makinesi almak lazım. Ya benim şahsi fikrim bu. Bir de sabahları simit poğaça yerine diyorum ki ben şöyle ufak bir brunch büfesi yapalım şöyle şuraya. Hı? Değil mi? Neden? Arkadaşlar beslensin ki çalışsınlar. Ve neden? Aç ayı oynamaz.
<laughs> Nasıl örnek? <laughs> Burhan abi. Burhan abi nasılım? Ha?
Bence de süpersin ya Selin. Ama ben şu anda güzelliğimle meşgul olduğum için şu anda <laughs> olaya müdahale edemiyorum. Arkadaşlar, bir şey soracağım. Sizce dünden beridir benim cildimde bir canlılık, pırıltı, gözle görülür mimik kırışıklarımda gözle görülür bir azalma var mı?
Ay ben bu gürültüde nasıl yazacağım bu röportajları? Uf, bir susun.
Bence yok. Kesinlikle yok. Bence bu firma insanları resmen kazıklıyor. Vallahi. Sevgili editörüm, acaba ben bu firmayı arasam, gözle görülür canlılık nerede acaba diye sorsam, olsaydı ben bunları görmez miydim desem mi acaba? Şöyle bir ufak inceden bir fırçalayayım mı?
Vallahi bilmiyorum. Nasıl isterseniz öyle yapın Burhan Bey.
Oo, böyle editörlük mü olur ya? Ah ben editör olacaktım ki.
Aslı! Kahve.
İyi be öf. Ezdiniz beni iyice ha.
Ama bakın arkadaşım, siz buraya yazmışsınız. Demişsiniz ki daha ilk kullanımda farkı göreceksiniz diye yazarsanız ve arkadaşlarım, bütün dostlarım bana suratıma bakıp hiçbir fark yok derse ben o zaman hesabını sorarım. Ya bir de şeyi soracağım bu... <coughs> Pardon, bu şey rimel. Hiçbir mucize yaratmadı bende. He? Hayatınız değişecek diye yazıyorsunuz ama tıs yok. Biraz böyle kay gibi oldum. Eğer değişim bundan bahsediyorsa, değişim dediğiniz eğer buysa istemem, eksik olsun ya. Allah'ım ya Rabbim.
Burhan Bey, öyle bağırıp durmayın firmalara.
Yaprak Hanım, Yaprak Hanım, Yaprak Hanım. Editör sizsiniz. Ben ne yapayım bunlara?
Yani bilmem ki.
Dinliyor musun? Orada mısın? Sizin Sağlık Bakanlığınızdan izniniz de yoktur Allah bilir. He? Ben 2 gündür böyle cildim dikkat ettim, biraz fisir fisir oldu. Ne yapacağız şimdi?
Aslı, telefon. Baktım abla. Alo. Efendim. Ha ben çaycıyım burada, bilmiyorum. Ha Şesu merhaba. Ne? Selin ya, Şesu çekim ekibiyle sokakta araba bekliyormuş, göndermemişsin.
Gönderdim.
Gönderdim diyor. Nasıl bir araba diyor.
Limo.
Efendim?
Limuzin.
Hayır, çekim ekibi kalabalıkmış, tamam mı Aslı? Söyle ona. Bu kalabalıklığa da tek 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 taksi tutmaktansa, tamam mı? Bu kalabalık ekibin hepsini sığdırabileceğim bir limuzin tuttum. Ve daha ekonomik olduğunu düşünüyorum. Nasıl fikir?
Şesu sana limuzin geliyor canım. Ciddi ciddi. Selin, Şesu seni seviyormuş.
Mersi. Ya kocaların Burhan abisi. Gördün mü, idare müdürü böyle olunurmuş işte.
Dinle dinle, olmadı diyorum ya. Hala ötüyorsun orada. Olmadı diyorum. O şeyi, o fırçasıyla siz orada yazmışsınız zaten. Onu sürdüm. O resimlerdeki gibi aynısını yaptım. Hani nerede bebeksi pembelik? Hayır, kendi cildimdeki bebeksi pembelik olmasa yanmışız. Hadi hadi canım. Hadi ya. Hadi hadi. Tırıvarı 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 tırıvarı. Ötme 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 ötme. Ruh hastası ya.
Selin, bana fazla mesai verecekler mi?
Niye canım?
Ay, saat 6'yı geçiyor yani benim mesaim bitti.
Bak sen. Kızım eskiden böyle konuşmuyordun sen. Hı? Yeni çaycı parçası. Çalış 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 çabuk.
Ama ben şu anda asgari ücretle çalışıyorum Selin.
Hayır şekerim. Asgari ücretle çalışan Şesu ve nedense bir türlü moda çekiminden gelemedi.
Şey yapamamış çekimi, ben de tamam dedim.
Ne?
Havasında değilmiş, ne yapayım Fatoş?
Sevgili editörüm, ben de böyle üzerimde bir negatif elektrik hissediyorum bugün. Çıkabilir miyim?
Ha. Tabii tabii.
Hayda! Bir dakika canım, ben burada sabaha kadar çalışacağım. Kim kahve getirecek bana?
Bunu da vur kafasına, <laughs> al ekmeğini. Ne o kız, cimcime parti mi veriyorsun? He? Parti veriyorsan ben şimdi ruju sürdüm devam edeyim allık mallık.
Düşündüm ki buradaki herkes akşam yemeğine gitse işler yürümez. Tamam mı? O yüzden ben de sevgili iş arkadaşlarıma 5 yıldızlı otelden akşam yemeği sipariş ettim ki iş kaybı olmasın. Nasıl? Ekonomik çözüm değil mi? <laughs>
Bu ruj natürel mi? He?
Aa, Aslı, sen cebine ekmek mi attın?
Hayır.
Heh, bitti.
Burhan abi, hayırdır? Böyle bir senelik makaleleri falan mı yazıyorsun?
Yok bebişim ya. Şimdi güneş nemlendiricileriyle ilgili bir araştırma yaptım. Onların notlarını çıkarttım. Şimdi göz ve dudak çevresi için araştırma <laughs> yapacağım. Bakalım.
Aslı bunun ne biçim bir kahve Allah aşkına?
Şimdi Selin cappuccino makinesi almış. Daha çözemedim ben onu. Onun için öyle oldu biraz.
Cappuccino mu?
Nesi var? Mis gibi kahve.
İşte olan o. Bu bir kahve değil. Bu bulaşık suyu.
Şimdi kendin yapacaksın.
Efendim?
Ha yok bir şey de. Yani affedersiniz verdiğiniz 3 kuruş para, ben sabahtan beri ayakta duruyorum burada. Herkesin getiri götürü postası bilmem nesi temizliği toz alma falan derken kahveyi de biraz şey yapmış olabilirim yani Cem Bey. Ben niye böyle konuşuyorum? En erken gel, en geç çık. En az parayı al. Kimsenin emeğe saygısı yok gibi de bu brunch büfesiyle uğraşıyoruz her sabah.
Merhaba Aslı.
Hah. Tam artık bundan daha ümitsiz bir durumda olamam. Dibe vurdum derken bir bakıyorsun daha kötüsü de varmış. Merhaba Taceddin. Haftalık fırçanı yemeye mi geldin?
Oo, arızaymış hakikaten.
Aslı, iyi kötü günlerimiz oldu seninle.
Bu kız senin sevgilin miydi harbiden?
Sözlüm.
Vay be, hiç fena değilmiş. Helal olsun sana Şecaettin.
Şecaettin kim ya?
Müjde hayatım. İzin verirsen bu yüzleşmeyi kendim yapmam lazım.
Hayatım mı dedin sen?
Evet hayatım dedim Aslı. Hayatım. Uf, çok zor olacak. Aslı, her güzel şey bir gün biter.
Şeco, sen takıl ben biraz atıştırayım tamam mı?
Gençsin, güzelsin, tazesin. Eminim seni de sevecek, benden daha değerli birileri çıkacaktır karşına. Sen de mutlu olacaksındır umarım.
Devam et Taceddin. Galiba çok güzel bir yere gidiyorsun.
Hayat beklenmedik anlarda, beklenmedik oyunlar oynar insana. Biliyorsun ilişkimiz için çok savaştım. Senin de hataların oldu muhakkak. Ama yaş 35 oldu Aslı. Sana bunu yapmak istemezdim ama...
Taceddin, tahmin ettiğim şey mi yapıyorsun?
Aslı kusura bakma. Ben senden ayrılıyorum. Müjdeyle kendi aramızda sözlenmeye karar verdik.
Taceddin bak, yalan söylemiyorsun değil mi? Gerçek bu değil mi?
Ah Aslı'cığım ah. İnanamıyorsun değil mi? Acı gerçek bu. İlişkimizi inceldiği yerden koparıyorum. Ve bunu da Müjde'nin sevgisi ve anlayışı sayesinde yapabildim Aslı. Aslı'cığım çok mağrursun. Gözyaşlarını içine atıyorsun demek.
Ay çocuklar yani inşallah böyle çok mutlu olursunuz. Yalnız bence bir an önce nikah kıyın, hiç vakit kaybetmeyin. Kimse fikrini değiştirmeden.
Ay ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor çocuklar ya? Ben sabah 5'te yattım çocuklar, biliyor musunuz? Ne bu gürültü? Şş, biraz yavaş ya, biraz yavaş.
Ay, herkes de ayrı bir deliymiş yalnız. Şecaettin daha burada mıyız?
Taceddin ama bak ismi doğru söyleyelim lütfen. Aşkınıza bir şey olmasını istemiyorum. Ay yani çocuklar böyle size ne kadar sonsuz saadetler diliyorum anlatamam. Böyle kalbimin en derinliklerinden size böyle sonsuz saadet dağıtmak istiyorum inanın.
Aha. O zaman sen de Müjde'deki iç güzelliğini, sıcaklığı, asaleti fark ettin.
Fark etmez miyim Taceddin, fark etmez miyim? Yani böyle bir kız nerede bulunur?
Bir şey diyeceğim. Tuvalet neredeydi?
Da boş bardaklar, kirlenmiş tabaklar, birikiyor önümde, bitmesin sabaha kadar, yakmıyor elimi.
Ay, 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 ay Aslı! Yeter! 3 gündür yazı yazıyorum burada sabaha kadar. Ve Cemil odasına yatıp kalkıyorum. Ve sen şu şarkıyı kes, kafamı toparlayamıyorum. Şesu türkü mürkü söylerdi, idare ederdik. Ama şekerim senin kahven de sesin de berbat.
Niye öyle diyorsun Fatoş? Bak Yaprak bayıla bayıla dinliyor orada.
Yaprak, niye sırıta sırıta dinliyorsun Aslı'nın beş sesini?
Efendim?
Aşk olsun Yaprak ya.
Yo, ben bir şey demedim. İstediğin saatte çıkabilirsin.
Ha. Ya. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gördüğüm en kral editörsün ya.
Ay, ay bu ne?
Sanat eseri gibi bir surata yaptıklarına bir bakar mısınız?
Ay Burhan Bey size ne oldu böyle?
Kozmetikçilerin kurbanı oldum. Vallahi deney faresi oldum. O kremlerin klasik bir güzelliğe yaptığına bakar mısınız?
Burhan Bey, bütün o kremleri 2 günde mi denediniz yoksa?
Ben işini seven, tam olarak yapmaya çalışan bir insanım Fatoş Hanım. Tabii ki piyasada ne kadar marka varsa hepsini teker teker denedim. Denedim. Denemek zorundaydım çünkü benim yaşam çizgim bu. Ama sonuç... Bir Nişantaşı çocuğuna bu yapılmaz ki ya. Benim takıldığım yerler belli, sosyal hayatım belli, takıldığım zümre belli. Yani bir insanı, bir sosyal kelebeği, bir angel'ı, bir meleği, bir ucubeye çevirdiler ya. Ay!
Siz Şesu hükümetinde burada neler içtiğinizi unuttunuz galiba arkadaşlar.
Ay yeter, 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 yeter artık! Aa, başım tuttu başım. Ben 3 gündür burada yazı yazıyorum.
Ya kolay değil tabii değil mi Fatoş Hanım? Enayi Aslı yok haftada 10 tane röportaj yapsın.
Ya lütfen ya birbirimizi suçlamayalım. Herkes ne istiyorsa onu yapsın.
Yok ya. Yok ya. Zaten senin yüzünden oldu her şey. Kızım, babamdan bir araba fırça yedim Aslı. Fatoş, inanabiliyor musunuz ya? 3 günde bir aylık masraf yapmışız diye. Hay nasıl olduysa intiharlardayım.
Şekerim o paralar şampanyalara, brunchlara, limuzinlere falan gitti tabii.
O zaman bu fotosentez güzeli editörlüğünü bilip beni engelleseydi Fatoş Hanım.
Niye kabak benim başıma patlıyor ya?
Ya ya ya. Kolay mı editör olmak ha? Hı?
Tazminat davası açacağım ben bunlara. Boynuma kadar indi zarmıklar ya. Yunan büstü gibi surat ne hale geldi, şu hale bak ha!
Arkadaşlar nasılsınız?
İyi değiliz.
Bence bu işe bir son verelim ve herkes kendi işine dönsün.
Anam ne diyorsun sen ya? Herkes oturduğu yerde otursun. Aa, hop diyeyim ben sana. Birbirimizi anlamadık mı? Birbirimizin çektiği zorlukları, o anları, o duyguları, gün içinde çektiği sıkıntıları, gün içinde aştığı tepeleri ve altında dinlendiği o ağaçları görmedik mi?
Aa, geldi bağlamacı.
Aa, Yaşar olayından sonra bu ne cesaret ya?
Balayından döndün mü şerefsiz? Neyse ya ben ne takılıyorum ya. Yaşar'a mı kaldım? Dört tarafım manken.
Efendim?
Aslı, Aslı söyler misin lütfen? Ofis boy olmak zormuş değil mi?
Yaprak, kurban olayım sen şimdi Fatoş'u anladın mı? Peki Burhan abi sen?
Burhan abi.
Selin'le empati kurdun mu?
Kurdum ama ben de bittim yani. Şu Yunan büstü gibi suratım böyle çopur çopur dökülüyor ya.
Tamam. Bakın arkadaşlar, herkes birbirine emeğine daha saygılı değil mi? Gelin bu durum bir hafta daha devam etsin arkadaşlar. Böylece gelecek günlerde birbirimizle daha bir kenetlenmiş olacağız.
Ben varım. Pardon. Ben de varım.
Oh, zaten ben de <clears throat> işe alıştım. Kahveler de düzeldi değil mi arkadaşlar?
O zaman hadi hep beraber gelecek günlere omuz omuzdan gidelim. Ben de artık bir hafta daha moda editörlüğüne artık alışacağım yani ne yapayım?
<clears throat> Burhan abi bütün kozmetikçilere telefon açıp küfrettiği için hepsi bizden reklamlarını çekmişler. Ve sevgili babişkom bizi teker teker vuracak. Aman dikkat!
Şimdi manken ajansından aradılar. Artık bizimle çalışmayacaklarmış.
Niye?
Çünkü Şesu bütün mankenleri asılıp hiçbiriyle çekim yapmadığı için kızlardan şikayet gelmiş.
Aşkım.
Ha canım. Pardon.
Ne oluyor ya?
Sürçtü benim dilim. Alışkanlık buraya şey...
Tamam arkadaşlar, dil sürçmesi falan yok. Bitti bu iş. Hadi herkes yerine hadi. Hadi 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 hadi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.